Zamanın sustuğu yerdeyim, nabzıma eşlik etmiyor nefesim. Kalemim, kalemim nun gibi kaldı, Şira karanlığın ortasında. Bildiğim her şey terk etti beni, vazgeçtim inandığım tüm ritüellerden, sarhoş ışıklı gecelerden, gürültülü kalabalık yalanlardan. Şira, aç geceme gözlerini, ürkütüyor yalnızlığım sensizliğimi. Adını fısıldıyor duvarlar, sessizlik bile senden bahsediyor. Kırık aynalarda çoğalıyor suskun yüzüm. Adımı çağıran sesler yabancı şimdi. Gölgem bile temkinli ardımda. Şira, ben kendime geç kalmış bir yolcuyum. Şira, tut elimden gecenin kıyısında. Düşlerim üşüyor, kelimelerim yetim. Bir harf kadar yakınım yokluğuna, bir ömür kadar uzağım kendime. Zamanın küllerinden doğar mı yeniden sabah? Yoksa ben mi unuttum ışığın adını? Sensizliğin sesi içimde ağır bir ezan, her hece biraz daha eksiltiyor beni. Şira, bir kapı aralansa içimdeki karanlığa, belki sen geçersin ilk adımda, belki sesin düşer kalbimin ortasına ve ben, ve ben yeniden başlarım hayata. Gel karanlığın ortasında bir mum yak, ben kalan son kıvılcımı saklarım. Eğer bir gün yeniden doğarsa umut, adını ilk duam yaparım. Şira, zaman konuşmaya başlarsa bir gün, bil ki, bil ki ben hala oradayım. Seni beklediğim yerde, akrebin yelkovanı beklediği gibi, akrebin yelkovanı beklediği gibi.